Plan to avoid defaulting on its loans.
Is that the unemployment keeps rising and it has to keep rising just because we have an excess supply of goods, which is only going to
Paying your mortgage with your credit card, we cannot do it. We owed so much to so many. This is all borrowed money that our kids will have to repay.
And that debt is owned by banks in other countries.
Chinese are going to be issuing about a trillion dollars in bonds, the British
Spain owes a lot of
The crisis is having an effect
about a trillion.
Ukraine to the United States.
not just in Greece, not just in Europe, but across the globe, including right here at home.
In the form of a convenient personal loan.
This flat tire needs a man.
Show me a filter cigarette that delivers the taste, and I'll eat my hat.
The American Oil Company.
Off into space.
forty-five malt liquor.
Are you hot?
Is the U S planning to bomb Iran?
U S intelligence officials believe the terrorists behind the attempt to blow up a jetliner on Christmas Day are planning new attacks against
There are claims that America is sponsoring terror attacks in Iran.
Dünyada olmamızın amacı nedir? Evrende küçücük dünyada ne işimiz var? Abicim şöyle düşünelim. Ne işimizin olduğunu bilemeyecek kadar vizyonsuz, zekasız, ileri görüşsüz canlı organizmalarız. Bakın şimdi şurada parlayan şeylerin hepsi birer güneş. Her birinin çevresinde bir tane aynı bizdeki gibi gezegenler ve uydular var. E burada sırf şu resimde görüyorsun binlerce var. E biz daha bunun içlerini görmedik ki. Orada da trilyonlarca var. Her birinin içinde de katrilyonlarca gezegen. Her birinin de işte böyle artık topladığın zaman e, kent trilyonlarca ve bilmem ne zil, zilil trilyonlarca falan böyle bilmem neleri var. Bak en az şu, şu resimde sadece toplasan elli tane yüz tane galaksi var. Bak bizim matematiğimizin almayacağı düzeyde, aklımızın, zekamızın, bilincimizin almayacağı düzeyde. Ben şu an Tuzla'dayım. Tuzla'da şuradaki bir balık. Balığın nasıl Antarktika'da şu anda olan bir balıktan haberi yoksa işte tıpkı bizim de oradakilerden haberimiz yok. Çünkü mesafeler çok uzak. Mesafeler korkunç boyutlarda olduğu için ve işin en boktan kısmını söylüyorum sana. Bu rüya değil. Bu tamamen gerçek. Biz şu an bunu yaşıyoruz. Biz şu an bunun içindeyiz. Bu işin ürkütücü tarafı o. Terörün içindeyiz bir yerde baktığın zaman. İnsanlık olarak diyorum. Yani biz hala huzura eremedik. Bütün bütün gezegende bu kadar olanaklar varken dünya insanoğlu birleşemiyor. Çünkü insan hostile bir varlık. Saldırgan bir varlık. Yani kendi gezegenini yok etti. Şimdi de ne hikmetse çok meraklıymış gibi Allah'ın çölüne gitmeye çalışıyoruz. Allah'ın çöl gezegenine. Dünyada iyilik hakkında, hakkında ne varsa yapılması gerekiyor. Ben artık bu dünyada Nereye gidersem Avrupa'da da gördüm, yurt dışında her yerde gördüm, Amerika'da gördüm. Dışarıda başıboş, sakat, kör, topal, e, açlık içinde, sefalet içinde insan, hayvan görmek istemiyorum kardeşim. Bu kadar şirketler var, bu kadar zenginler var, bu kadar bilmem neler var dünyada. Milyarlarca, trilyonlarca dolar para dönüyor. Ya bu ülkelerin başındaki insanlar birleşecek, diyecekler ki kardeşim bir fon ayırıyoruz. Bütün ülkeler olarak dünyada iki yüz tane ülke mi var? Ayırın kardeşim, herkes milli gelirinin yüzde birini her sene bu fona aktaracak. Dünyada açlığı, sefaleti, dünyada zor durumda olan canlıları, bunlar bitkiler de dahil, ormanlar dahil, her şey, biz bunları kurtaracağız kardeşim. Lan kırk yaşındayım, kırk yıldır Afrika'da açlık var deniyor. Lan koskoca iki yüz tane ülke Afrika'ya açlığı bitiremedi mi ya? Hala dört bin motor arabalar üretiyorlar. dört bin motor arabayı ne yapacaksınız ya?
Çalaylı abi.
Götünüze mi sokacaksınız kardeşim? Yani hava kirlenmiş işte, hala dört bin motorlu araba üretiyorsun ya. dört bin motorlu arabayı nasıl üretirsin? Ya bu ülkeler bu, bu şirketlere demiyorlar mı kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Ah ulan beni bir geçirecekler. Şu dünyanın başına geçirecekler. Bir yılda, bir yılda var ya burayı, burayı bundan üç bin yıl önceki haline getiririm ha. Şimdi geldik sonuca. Hazır mısınız? İşte değersizliğimiz buradan anlaşılıyor. Çünkü seksen ve yüz elli I Q bizim içinde bulunduğumuz environment'ı düzeltmemize yetmedi ve yetmeyecek. Din uğruna savaşlar yapan bir ırkız yani. I Q'muzun gelişmesi gerekiyor. on bin I Q yetmez. Milyar yetmez. O yetmez, yetmez. Hiçbiri yetmez. Sonsuz I Q istiyorum. Düşüncemle şu an bu fotoğrafa bakıp şuraya portal açıp or- oraya bir <laughs> diye böyle ışınlanıp oradan böyle orayı görmem lazım falan.
Selam Saso.
Sonra fiziksel formunda tabii tekrardan sonra geri dönmem lazım falan böyle. İşte seksen I Q işte düşük I Q, low I Q. Düşük olduğu için böyle. Bir leğen düşünün. Leğende mikroorganizmalar var. O da uzay işte yani. Fakat o leğenin dışı da var. Şimdi o mikroorganizma bunların hiçbirini göremiyor diye orada onun gibilerinde olmadığına nasıl inanabilir? Görmediğin bir şeyi yok diyemezsin. Var da dememelisin. Hep söyledim size, R yapacaksınız geniş zaman. Olabilir de olmayabilir de. Biz neyin içinde olduğumuzu bilmiyoruz. Biz bir şeyin içinde olduğumuzu algılayacak zekaya sahibiz. Bilimsel araştırmalarla görüyoruz. Biz siyah bir şeyin içindeyiz. Biz bir vakumun içerisindeyiz. Ama biz neyin içindeyiz ve bunun dışında bir şey var mı? Bu nerede bitiyor, nerede başladı ya da nerede başlamadı, nerede bitmiyor? Şurada, aa şurada ot var bir tane. Bak aşağıda çimen, çimen var. Bir tane böyle çimen, ot. Uzaya baktığın zaman ottan farkın yok. Hepimiz otuz. E, dolayısıyla beyniniz var. Düşünün, edin, taşının. Tamam mı?